Ne yapacağız şimdi biz? Ufacık böyle evde çok çabuk erkeklerin kendilerine yapabilecekleri neler var Canan Hanım?
Evet, hemen bir mini cilt bakımı yapacağız.
Minnacık öyle bir demonstrasyon yapalım.
Kendinize sürpriz yapın.
Evet, lüks yapacağız kendimize birazcık.
Evet.
Ee, şimdi yüz temizleme cleanser'ımızla, evet.
Şimdi ne uyguluyorsunuz mesela? Önce yüzümüzü temizleyeceğiz. Şimdi bunların hep e, varyasyonlarını da söyleyeyim.
Gençleştirecek mi?
Yani hiçbir şey bulamadık. Güzelce biraz böyle e, temiz suyla belki birazcık sabunlu yüzümüzü iyice bir yıkadığımızı varsayıyoruz. Şimdi herkesin evinde tabii kozmetik şeyler olmayabilir. Alternatifleri yani cilt temizliği, temizlik.
İyi bir cilt bakımı temizlikle başlar.
Güzelce yıkayacağız suratımızı.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Evet, şimdi silelim.
Erkeklerde bu işlem tıraş sonrası olsa çok daha keyifli, daha verimli olur.
Birkaç yaş attım değil mi?
Bizim tabii Özgür Genç'e fazla sakal falan yok.
Hemen değil tabii ki.
Biz ondan <laughs> yararlandık.
Yok. Evet. Kamera yakın girse sayabiliriz artık.
Ay çok alemler benim izleyicilerim çok şekerler. Aykut Bey demiş ki e, Pınar Hanım erkekler için yedikçe şişmeyen göbek çıksa eminim çıkmayan ojeden çok daha faydalı olur diye.
Aa, çok güzel.
<laughs> Gerçekten güzelmiş. Tebrik ediyorum.
Keyifli.
Bu fikri de verelim. Bir inovatif e, girişimci inşallah bu konuda bir çalışma yapar.
Bir yaratıma girer.
Şimdi temizledik.
Temizledik. E, gözeneklerimizi açtık.
Ben hissediyorum açıldı.
Bir tonik, bir tonikleme yapıyoruz hemen gözeneklerimiz sıkışsın diye.
Açıldı mı?
Bunu tıraş sonrası yaparlarsa evet çok önemli.
Tonik çok önemli değil mi Canan Hanım? Kadın için de erkek için de.
Tabii ki özellikle
Biraz atlıyoruz o tonik kısmını.
Şimdi toniği aslında en önemli kısmı toniğin atlanılan e, suyun içinde klor var. Suyun içinde sertleştirici ve koruyucu maddeler var. Bunların hepsi aslında cildimiz için zararlı ve P H dengesini bozucu e, ürünler. E, toniğin e, temizlemenin üstündeki bence en büyük yardımı suyun içindeki bütün e, toksin maddelerin, klor gibi sertleştirici, P H'ı bozucu bütün maddeleri nötralize yapıyor.
Hmm.
Yani sizin yüzünüz suyun klor, klorundan, her şeyinden arınmış oluyor.
Her şeyden arınıyor.
Tonik o yüzden atlanmaması gerekiyor.
Bugün yaşadın sen.
Arındım vallahi bugün arınma günü.
Daha arınamadın, bekle.
Şimdi aydınlanacağız.
Canan Hanım sıksın da.
Arındık, şimdi aydınlanacağız.
<laughs> Kapat gözünü.
kapatalım gözlerimizi.
Ya da pamukla da böyle uygulayabiliriz değil mi?
Ya da evet pamukla da sürebiliriz, silebiliriz. Bunu birazcık yediriyoruz.
Ha, e, Yalçın abi soruyor, Yalçın Çakır diyor ki e, her gün makyaj yapılıyor bana, tabii erkeklerin de bu işle e, uğraşanlarının derdi bu. Cildimi derinleme, temizle, derinlemesine temizlemek için ne yapmam gerekiyor? Mesela şu yaptığımız şeyleri yapması...
Canan Hanım'a gelecek.
Yalçın Bey,
<laughs>
Bekliyoruz.
ben adresi vereceğim.
Bize gelecek, başka çaresi yok.
Bekliyoruz.
<laughs>
Salonlarımızda bekliyoruz.
Canan Hanım'a gideceksiniz.
Evet.
Kaçış yok.
Yani.
Ama evde de güzelce yıkayın önce cildinizi. Şimdi gösteriyoruz.
Tabii ki.
Bir de tonik alın kendinize. Herhangi bir tonikten cildinize uygun olanını tabii ki, yani cildiniz kuruysa üstünde yazıyor. Tonikler de şey değil mi?
Tabii ki.
Kurusu var, işte yağlı ciltler için olan var.
Erkeklerde o kadar kapsamlı yapmalarına hiç gerek yok.
Gerek yok mu? Tüm ciltler için
Gönderiyoruz, gidiyor diyor.
Tüm ciltler için olan bir şey alabilirler.
yazsa yeter. Ha.
Erkekler gerçekten önemsiz der. <laughs> Ay
<laughs> Aşk olsun.
Evet evet.
şaka yapıyorum.
Erkeğe önemi yok yani. Ne versen kullan.
Şaka yapıyorum ama çok böyle e, ben açıkçası şunu söyleyeyim.
Onlar daha şanslılar. Bu tıraş hikayesine ciltleri tabii sürekli bir devinim içinde.
De bir temizlik içinde gerçekten erkekler tıraş yoluyla daha temiz kalabiliyorlar, ciltlerine daha iyi bakıyorlar ama e, bu krem işi öyle değişik bir sektör ki yani e, para para kazanmanın çok e, range'leri var yani çok alttan çok üste kadar ürün gamı, ürün gamı var ama bu böyle gerçekten hani şu gece için, bu gündüz için, bu onlara ben çok inanmıyorum, onu söyleyeyim.
Bizden daha şanslılar. Evet. Evet.
E, o yüzden daha çok doğal ürünlere gidersek, daha çok e, natürel, doğadan gelen ürünleri, e, organik ürünleri tercih edersek bence en keyiflisi öyle olacaktır.
Mesela e, şey ben son dönemde arı sütü sürüyorum. Arı sütü cildin özellikle kırışıklıklar için çok faydalıymış mesela. Şimdi yeni ona başladım. Bir süre sonra paylaşacağım deneyimlerimi. Bir devam etmem lazım.
Bir deneyin çünkü doğada, e, doğada tehlikeli olabilir. Yani doğada da çok çok natürel malzemeleri kullanıp e, alerjik olabilirsiniz, bir şey olabilir.
Ha tabii ama bunlar denenmiş şeyler tabii. Hmm.
Onlara çok dikkat etmek lazım. Her kremin yapabileceği gibi doğadaki malzemeler de sıkıntı yaratabilir ama bunlar için de en güvenli, doğal alıp da kullanabileceğiniz malzeme salatalık.
Mutlaka, mutlaka.
Salatalık ve aloe vera bitkisinin kendisini kırıp yüzünüzü aloe vera ile direkt olarak nemlendirebilirsiniz.
Salatalığı bu koyma şeyi doğru bir şey o zaman yani.
Salatalık kesinlikle. Yani bu zaten çok eski yıllardan beri biz kadınların çok önce keşfettiği bir şey bu.
Gözlere koyarlar ya böyle pıt pıt pıt.
İlk çağlardan beri keşfettiği bir şey. Salatalığın ama en değerli, benim en e, severek kullandığım yeri, e, içini şey yapıyorsunuz, e, kabuğunun hemen altı çok değerli nemlendiriciler ve neutralizer'lar var.
Evet.
Yani bizim tonikten beklediğimiz şeyi aynısını salatalığın kabuğunun hemen içi yapabilir.
Yüzümüze koyacağız yani. E çok güzel, zaten çoğunlukla kabuğunu soyuyoruz.
Soyuyoruz, atmayalım.
Atmayalım, yüzümüze koyalım onu.
Aynen.
Evet.
Şimdi bir de e, çok önemli dikkat edilmesi gereken hem ciltte hem el ayak bakımımızda e, antibakteriyel sabunlardan ve antibakteriyel el ürünlerinden uzak duracağız.
Öyle mi?
Tabii ki. Çünkü e, bu çok büyük bir reklam piyasası. E, şimdi bana e, ben el ayak bakım uzmanlığı yaptığım için uzun yıllardır her bayan, Banu Hanım ellerim çatlıyor, yazın işte kuruluktan harap bitap düştü, ne yapmam? İşte topuklarım çatlıyor, kuru, kuru ne yapmam lazım? E, ben ilk şeyi soruyorum. Evinizde antibakteriyel sabun mu? Aa tabii tabii antibakteriyel. E, o yüzden diyorum.
Bir güzel yıkıyoruz, mikroplardan arınıyoruz.
Tabii ki. En tehlikelisi.
O grip döneminden sonra özellikle çok yaygın.
Evet ama o yüzden hepimizde bir hastalık oldu.
Şimdi e, antibakteriyel e, kullanılmasında hiçbir yarar yok. İnanın biliyorum hani öyle bir süreçten geçtik e, ama antibakteriyel sabunlar vücudun bütün pH dengesini bozucu. Yani bizim vücudumuzda nemi üreten yararlı bakterilerin ölmesine neden oluyorlar.
Ha, zararlının yanında yararlı bakteriyi de öldürüyor.
Yararlı bakteriyi öldürüyor.
Hmm.
Yani bu şöyle söyleyeyim size, ıslak mendiller, lokantalardan kullandığımız ıslak mendiller hem yüzümüz hem ellerimiz için çok zararlı.
Hmm.
Antibakteriyel sabunlardan uzak duracağız. Mümkün olduğunca meyveyi sebzeyi ellerimizle parçalayacağız, ellerimizle ayıklayacağız. Doğal peelingin yolu odur.
E, domates, limon doğal peelingdir, domates doğal nemlendiricidir. Marulun içindeki yağ her salatada mutlaka elinizle parçalayın. Onlar besleyicidir, e, nemlendiricidir. Canan biz aç kalacağız.
<laughs> Sırları
<laughs> Kimse gelmeyecek.
Evet Banu Hanım, e, salonlarımızda biz bu içerikleri e, bulunduran ürünler kullanıyoruz.
verdiniz, çok güzel oldu. Nasıl Canan Hanım hemen çevirdi durumu.
Gelebilirsiniz hemen.
Hemen
<laughs>
Bizde ayıklanmışı var yani.
salonda biz de ayıklanmış hazır dilimlenmiş olarak var.
Vallahi şirketi Bizde evet hazırlanmış var.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Kurtardım.
Nemlendirici sürüyoruz.
Hemen evet cildimize uygun bir nemlendiricimizi böyle tabii ki.
Bakın ne kadar kolay ama bunu mutlaka her gün yapmak lazım. Sabah ve akşam. Bir güzel yıkayın suratınızı, toniğinizi sürün. Erkekler lütfen bunu ihmal etmeyin. İleride çok Allah razı olsun dersiniz bize. Ondan sonra bir de üstüne nemlendirici sürmemiz gerekiyor.
Pınar Hanımcığım, şimdi herkes yaşlanmayı şey zannediyor. Yaşlanma kadın için de bir doğa gerçeği, erkek için de bir doğa
Erkek içinde
Erkek adam bakım yapar mı
gerçeği.
kaçınılmaz.
dedim
Hani günümüzde erkek de artık yaşlanmak istemiyor. Erkek de kendine bakmak istiyor.
E baksanıza kuzu kuzu hiç itirazı bile olmadı.
Hiç geldim, hemen geldim.
Hiç. Dedim ki yani Özgürcüm böyle bir şey, ha tabii dedi, hemen <laughs> saçları falan geriye yatırdı geldi.
<laughs>
O yüzden hani erkeğin de ben bu tür işlemleri şey görmesini istemiyorum.
on altı yaşındayım.
Kadın için görmesini istemiyorum. Kendini onun da yıllara karşı koruması gerekiyor. Ee, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ya biz yaşlanmayı yıllarla işte kırışıklıkları belli nedenlere bağlıyoruz ama kırışıklığın ve yaşlanmanın aslında tek bir nedeni var. Cildin esnekliğini kaybetmesi.
Kuruluk değil mi?
O yüzden şunu
Onu ben şeye benzetiyorum, kağıt. Şimdi kağıdı şöyle yaparsanız kuru olduğu için buruşuyor.
aynen
Buna hafif bir üstüne su serpseydik çok daha açılır.
açılırdı. Bravo. Yani yaşlanmanın tek nedeni ciltteki esnekliğin e, yok olmasıdır. Ciltteki esnekliğin yok olmamasını sağlamak için nasıl hafif ıslatırsak dediniz ya. O yüzden de cildimizi hep hafif nemli tutacağız.
İçten ve dıştan ama Banu Hanım aman değil mi?
İçten ve dıştan. Tabii ki. Su.
İçtiğimiz suyun e, cildimizin üstüne sürdüğümüz her şey kadar daha da fazla etkisi var.
Su. Daha değerli.
Ama su çok içiyorum deyip cildi de ihmal etmemek gerekiyor.
Yazın domates gibi ciltte e, nemi koruyan besinler var. Bazı besinler cildin e, içinde, vücudun içinde nemi koruyabiliyor, nemi tutabiliyor. Onları tüketebiliriz.
Hmm.
E, soda ile temizlik yapabilirsiniz. Evinizde tonik yoksa e, doğal maden sodasıyla e, tonik yerine kullanarak e, temizlik yapabilirsiniz.
Ha. E şimdi iki tane soru var. E, vakit de çok az, hemen kısa kısa onlara. Şimdi diyor ki bir izleyicimiz Nebahar Hanım, e, cildi temizledikten sonra tıraş fırçası kullanıp da cildimize diyor e, böyle bir friksiyonla nemlendiriciyi yedirmemiz faydalı olur mu diyor.
Kesinlikle olur. Friksiyonel masaj e, her zaman bu tür e, kremlerin nüfuz etmesinde ısı ve e, belki fırça zedeleyebilir çünkü kılcal damarları yakınsa yanaklarda kırmızılık oluşturabilir.
Böyle fırçalar da satılıyor. E, şöyle şöyle sürebiliyoruz. Hmm. O zaman o uygun aslında değil mi? Erkeklerin yumuşak da oluyor onların o şeyleri.
Evet, daha
E,
E, uzun
yumuşak.
o, o, onu pek kullanma taraftarı değilim ben.
kıllı, yumuşak yumuşak.
Neden? Çünkü e, friksiyon hareketi bizim için değerli. Onu fırçayla yapmayalım, cilde hani sürtmeyelim. Aynı hareketi şu şekilde vurma hareketiyle cildimize, mesela özellikle göz
Vur Özgür.
Küçük darbeler böyle mi?
kremlerinin yedirilmesinde şu hareket,
Yok demin ama ben de evet o hareketini
Yaptım ben şöyle.
şu hareket çok önemli.
evet.
Hmm.
Şu şekilde.
Canan Hanım şimdi yapıyor Özgür'e, Nevin'ciğim.
Evet.
O hareketleri yapalım ama cildimizi hiçbir zaman çok raş, çok sert e, bir şey sürerek değil.
Üzerimde kırk ayak gezinmesi hissediyorum.
Çünkü e, bayanlarda bir e, belli beyaz ciltlerde özellikle kılcal damarlar yüzeye çok yakın.
Hmm, bende de öyle.
Hemen kızarıklıklar oluşabilir. O yüzden e, onları erkekler kullansın.
Şöyle şöyle. Bir de e, <laughs> e, tabii ki burada bakıyorum hemen isme. Fırat Bey diyor ki sivilce izi için yapabileceğimiz bir şey var mı evde uygulayabileceğimiz diyor.
Şimdi e, sivilce izi için, sivilcenin izinin kalmaması için bir kere en önemli yapacağınız güneşe çıkmamak. Sivilcenin bitip de iyileşmeye geçtiği, kuruduğu dönemde güneşe çıkmak yuvarlak bir izin çok uzun zaman sizde kalmasına neden olacaktır.
Yani daha mesela yeni patladıysa veya bir şekilde koparttıysak güneşle temasını engellememiz
Hatta
Tamamen engelleyeceğiz.
gerekiyor.
patlatmamak, kopartmamak falan.
Bunu nasıl yapabiliriz? Güneşe çıkmayarak değil, hayatınızı hani o konuda kısıtlamadan e, bazı blockerlar var. Tam güneşi bloke eden.
Güneş koruyucular, bloke edici.
E, bloke edici elli faktörlerde bloke edici bir krem süreceğiz ya da üstüne bir şey koyacağız ama güneşe hiç değmeyecek.
Şeffaf yara bandı gibi bir şey de belki minik hani evet.
Şimdi var bu uçuklar için falan eczanelerde şeffaf bantlar satılıyor. Ee, bu tabii ama uzun bir süreç, çok kısa bir süreç değil. En aşağı cildin bir üst dokusunun yirmi bir gün oranın güneşten korunması lazım. yirmi bir gün üst doku epidermisin değişeceği
yirmi bir.
Hı hı.
zaman dilimi. Ee, güneşten, lekeden korunmanın bir en önemli faktörü çok kurcalayıp iyileşme sürecinde iki kere kabuk e, yolmak en büyük leke nedenlerinden bir tanesi.
Kabuğunu yolmayacağız. Ay hepimiz
Yolmayacağız.
Oynamayın,
yapıyoruz.
Artık iyileşmiş, kurumuş,
mıncıklamayın işte yani.
Hiç yapmıyorsun sanki.
kabuğunun kendi doğal sürecinde atılmasını sağlıyor.
Da parladı suratı şimdi canlandı.
<laughs> Değil mi? Böyle bir kendimi de bir genç hissettim ya.
<laughs> Yüzü parladı vallahi.
Evet, iyice de ısındım zaten durumu.
Bak gençleştim.
Ayol yirmi beş yaşındasın zaten gençsin yani.
<laughs>
Ve, ve Gülden Hanım da diyor ki güneş lekeleri ve özellikle dudak bölgesi için ne yapmalıyız sorar mısınız diyor.
Şimdi e, dudak çok hassas bir yer. Bir kere uçuk geçmişiniz varsa, geçmişinizde hani dudağınızda uçuk çıkan biriyseniz e, uçuk bir virüstür ve hayat boyu bir kere çıktığı yerde kalır.
Yerleşti mi kalıyor.
Güneş de bunun en büyük tetikleyicisidir. Güneşlendiğiniz zaman uçuk e, çıkar.
Çıkar.
Virüs orada tetiklenir ve çıkar. E, şimdi dudaktaki e, dudak çok ölü dokunun fazla değiştiği, daha hızlı değiştiği bir yer. yirmi bir gün sürmüyor.
Bir de çok hareket eden bir e, bölgemiz, sinir uçları çok olduğu için şurada kırışıklık biliyorsunuz. Sigara içenlerde ve çok konuşanlarda olabiliyor.
Şimdi keşke bir kere sigarayı zaten herkes bıraksa ama dudağın kenarındaki o kırıkların engel olunması için dudağı sürekli nemli tutacağız.
İçmesek, evet.
Sürekli olarak kullandığımız rujlarda nemlendiricili olanlara özen göstereceğiz. Ee, onda da en önemli etken sigara, zaten burada çok ciddi bir kurumaya neden oluyor. Ee, ben bayanlara yerinde olsam kesinlikle kullanmam. Ama dudağı nemli tutacağız ve yüzünüzü mümkünse, ne dedik, gün, e, yaşlanmayı durduran tek bir şey var.
Ciltteki nemi, gençliği korumak.
Gençlik korumak.
O zaman güneşe hiç çıkmayacağım.
Ve güneş koruyucumuzu gölgede dahi süreceğiz. Güneş lekelenmesi için en önemli şey bu.
Pınar Hanım, sabah kalkıyorum.
Ben çok çilliyim biliyorum.
Sabah kalkmadan önce e, senelerdir hiç güneşe çıkmadım.
İlk yaptığınız şey.
E, bir Amerika'da bir cilt analizi yaptırttırdım. E, çok enteresan bir analiz. Sadece e, yüz ve boyun bölgemde seksen dört tane aktive olmak için bekleyen kahverengi leke var.
Hazırız diyorlar yani potansiyel leke.
Aynen öyle, aynen öyle. Hazır leke var cildimde ve göğüs bölgemde bekleyen. Ee, şunu söyledi Garlen'in doktoru. Ee, Banu Hanım, bunlar bekliyor. Solaryum ya da güneş için bekliyor. Bunları e, girdiğiniz zaman bu lekelerin hepsiyle bir yaşta e, birleşeceksiniz. Ama isterseniz gerçek ve iyi ürünlerle bundan bilinçli bir şekilde ömür boyu korunabilirsiniz dedi. Ben her gün sayıyorum. <laughs> Çıkan var mı? <laughs>
Bir de bizim çok sevdiğimiz izleyicimiz Şule Hanım, bir dakika falan kaldı ama e, diyor ki gözeneklerim çok açık, ne yapmam lazım diyor. Tonik en başta değil mi uygulaması gerekiyor?
Şimdi e, gözenek çok e, enteresan. Siyah noktaları biliyorsunuz. E, eğer her e, iki haftada, üç haftada bir düzenli cilt bakımına gitmediğimiz zaman e, küçük yağ noktacıkları bir süre sonra derinlere gidiyor.
Siyahlaşıyor.
Derinlere gittikçe biz dışarıdan o kalınlaşma siyah olarak algılıyoruz ve siyah nokta diyoruz.
Sonra sıkıyoruz, pırt diye çıkıyorlar.
Onların üç haftada bir düzenli temizlenmemesi, o derinlere indikçe, yağın öyle bir özelliği var. Derine indikçe etrafındaki deriyi açarak iniyor.
Hı hı.
Bu sefer orada geniş bir delik oluşuyor. Küçük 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 geniş delikler oluşuyor. Ve bu delikler oluştukça bizim oluştuktan sonra hiçbir cilt bakımıyla bunları tekrar kapatabilmemiz mümkün olmuyor. Dolayısıyla her üç haftada bir yapılacak siyah nokta temizliği ve derinden yağı çıkartmak.
Kahroldum şu anda. Benim de var sıka sıka onları.
Ee, çok o yuvarlaklar açılmadan önce bize gelirseniz e, biz onları çıkarıp gözenekleri
Ee,
Bize gelin biz çıkaralım.
tekrar birleştirebiliriz.
Şule Hanım açıldıktan sonra benim gibi size de yapabileceğiniz bir şey yok.
Yok, sizler daha çok gençsiniz. Hayır, eminim Şule Hanım'ınkisi de o kadar derin değil.
Ama ama en azından şey bu. Şimdi sorularınız var. Ben onları Banu Hanım'a ileteceğim. Yayınımız bittiği için Twitter'dan size yazmaya devam edeceğim mümkün olduğunca. O yüzden devam edin sorularınıza. Banu Hanım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Pınar Hanımcığım.
Çok keyifli oldu.
<laughs> Teşekkürler.
Canan Hanımcığım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Pırıl pırıl yaptınız çocuğumuzu.
Çok evet vallahi çok teşekkür ederim. Sabah
Sizi de bekliyorum
Daha genç oldu.
sabah bir cilt bakımıyla açtık yani.
bu ayki seansımız için tekrar.
Evet, yeni seansımızda buluşmak üzere. Sevgili seyirciler, bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi sorularınızı hem Facebook'tan e, hem de Banu Hanımlara ulaşabileceğiniz adresleri de veririm. Sorularınızı da direkt iletebilirsiniz böylece. İleteceğiz. Yarın tekrar bir aradayız. Yine çok güzel, hoş bir sohbette sizi karşılıyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın ama çok önemli bir randevu için ta Amerikalardan çok önemli bir e, isim için sizi e, uğurluyoruz programımızdan. Çünkü Şirin Payzın'la Hillary Clinton'ın gerçekten çok özel bir röportajı olacak. Sorularınızı tabii ki bekliyor olacağız. Hoşça kalın.